Evet arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kuzenim Öykü ile video çekeceğiz. Kuzenim Öykü ile ilk defa video çekiyoruz. Yani önceden de çekmiştik ama onları YouTube'a yüklememiştim. Öykü, düşüncelerini alalım.
Ne düşünelim mesela?
Ya işte düşüncelerini alalım. Öykü'nün düşüncesi gülme ifadesi, neyse.
Yok. Evet.
Neyse Öykü, bugün ne yapacağız?
Aynı seviyedeyiz bu ara.
Evet. Şimdi Öykücüğüm, sen beni bir takip et, ne yapacağımızı bir düşünelim. Şimdi ilk önce bir parti mi yapsak? Bilmiyorum ki ne yapalım ya.
Ben parti yapmıyorum.
Ha, parkur yapalım, parkur.
Parkur mu? Tamam.
Aynı oyuna girelim. Dur.
Tamam, bir dakika. Hangi parkur?
Ya da girme, boş ver ya, ya da girmeyelim. Ne yapalım?
Dur bir dakika. Ben bir petimi şey yapayım.
Petlerini mi göstereceğim?
Hayır.
Ne hayır?
Petimi çıkartmayacağım.
Niye çıkartmayacağım?
İstemiyorum.
Ha, dur ben köpeğimi çıkarayım o zaman.
Onun adını ben koydum bu arada.
Evet. Neyse.
Tamam, ben bunu çıkartmayacağım.
Şimdi gel benim peşimden, bir şöyle bir dağa tırmanalım bari. Ya da sahile gidelim, sahile, evet.
Evet ya.
PX'de bir şöyle turlayalım hızlıca.
Dur ya.
Bu arada oyun dolu, neyse.
Dur.
Şimdi burada bir tavşan yatıyor. Tavşan niye şezlongda yatıyor anlamış değilim.
Ana ağzına suyu akmış.
He?
Ağzına suyu akmış.
İyi neyse. Bir şuraya gidelim en iyisi. Orada tavşan mavşan yok. Hadi gel. Merhaba Öykücüğüm, ne yapıyorsun?
İyiyim.
Tamam. Şimdi ben biraz şuradan meyve suyu alayım.
Dur, benim çantamda vardı galiba.
Hindistan cevizi suyu alıyorum 50 liraya.
Benim için.
Ama çok pahalı arkadaşlar. 50 liraya Hindistan cevizi suyu mu olur?
Evet ya.
Bismillah diyoruz ve içiyoruz. Pardon, biz oturarak içiyorduk. Müslüman adam oturarak içer. Şöyle içiyorum. Sağ elimle.
Bismillah.
Oh. Tamam. Ben bitirdim. Hadi görüşürüz.
Bir dakika ya.
Hadi gel artık, ben de hamakta sallanayım o süre boyunca o zaman.
Geldim ki.
Oh çok iyi.
<laughs>
Neyse. Ayak değişme, oturarak iç ya. Neyse. Şimdi Luna Park'a gidelim hadi.
Evet.
Abi bu nasıl bir okul ya? Bu okul mu ya?
Hayır, o bir oyun.
Oyun mu? Ha, ben okul nerede ya?
Okul bitti. Okulu gitmiş, götürmüşler okulu. Yok okul.
Oh be, okul yok. Hayat mükemmel.
Oley. Ama gerçek hayatta da yok. Oley. <laughs>
Ben Luna Park'ta dönme dolaba bindim. Ha, binemedim. Bindim. Binemedim. Niye binemiyorum ya?
Ben bindim bile.
Ha, ben de bindim. Sen neredesin bu arada Öykücüğüm ya?
<laughs> Üst katlardayım.
Ya ben de üst katlardayım ama seni göremiyorum.
Ben de seni gördüm.
Ha, gördüm seni. Neredesin ya? Şu anı göremedim. Neyse ben atlıyorum.
Ben de atlarım.
Şimdi Öykü neredesin?
Buradayım.
Gel. Ay. Ay kafam karıştı. Şuradan bir 50 liraya yine bir meyve suyu içelim.
O bir zıplatma tuşu. Çok yükseğe zıplıyorsun.
Evet biliyorum.
Niye yavrum?
Evet çok güzel değil mi? Şöyle meyve suyu şeyin üstüne zıplıyorum.
Yok güzel değil.
Sonra böyle zıplaya zıplaya gidiyorum.
Ben de zıplarım ki. Ben... Hey! Hey! Beni unuttun.
Ne yapıyor? Ben gidiyorum vallahi zıplaya zıplaya. Sen umurunda değilsin. <laughs>
O zaman video çekmeseydik keşke ya.
Ama bana ne ya? Video çekmemiz lazım.
<laughs> Lazım, biliyoruz onu.
Burada berber var.
Ben de değil okul ben.
Evet, kuaför olduğumu ben de biliyorum ama berber demek daha komik. Sonra burada pizza görevi var. Burada robot arena var.
Pizzacı var, şey. Araç bak böyle.
Şimdi çöl güncellemesini geziyoruz bu arada arkadaşlar. Videonun konusunu söylememiştik.
Ben böyle biliyorum. Ben böyle biliyorum. Sen bir gel.
Ben gezeyim.
Şurada bir tane oyun var.
Ha, burada böyle oyunlar varmış. O oyunda ne yapıyoruz?
Böyle kağıtlar var. Onları da bulmaya çalışıyoruz. Orada bir tane canavar mumya var. Bizi onunla yakalanmamamız gerekiyor.
Tamam, ben bir tane araç kiralayacağım. Sen de arkama binersin, tamam mı?
Tamam.
Şimdi reklamı geçeceğiz.
Evet arkadaşlar, videoya devam ediyoruz. Arabamızı aldık. Burada Öykü var. Öykü senin. Heh, tamam, böyle bir araba işte.
<laughs>
Ben şöyle gidiyorum. Bayağı hızlı bir arabaymış.
Bu sarı cip.
Şöyle Mısır'ı, pardon çölü dolaşıyoruz.
Nasıl ya?
Ama bana ne, benim çöl diyesim geliyor. Neyse.
Neyse gel.
Çünkü çöl gibi her yer. Zaten çöl. <laughs> Neyse. Şöyle bir zıplayalım. Zıplayarak millete gösteriş yapıyoruz.
Bu arada sana bir tane sürpriz kutu bulayım mı?
Bu.
Tamam iyi.
Hadi gidelim.
Bir dakika, şu eve git.
Hangi eve?
Şuradaki eve.
Gördüm. Tamam.
Git oraya.
Geldim.
Benimki hala burada.
İşte geldim. Hangisi nerede?
Heh, tamam şuradaki ev. Ben indim.
Ben de ineyim.
Gel şimdi.
Dur ya. İneyim.
Şimdi gel, gir bu eve.
Geldim, atladım, girdim. Ne olacak?
Ben almıştım. Sonra beni takip et.
Çabuk ol biraz ya. Videoyu biraz daha kapatacağım. Çok uzun. Ay! Bu neydi?
Ay gel. Sonra gel bak, burada açılma kapanma yeri var. Şuradan gir. Gir sonra buraya gel.
Yok ya, sen beni rehber gibi gezdiriyorsun ya.
Bak. Bak şurada var bak.
Ben alıyorum o zaman.
Ben aldım.
Bakalım ne çıkacak. Çok merakla bekliyoruz ama çıkmıyor. Ha, 1000 lira geldi ama 1000 lira da çok büyük bir para değil yani PXD'de.
1000 para. Ben kaç tane biliyorum biliyor musun yerine?
Kaç?
Bir sürü biliyorum daha. Yani birkaç tane biliyorum ama onları böyle uçacak bir şeyimle alamıyorum. Uçacak bir şeyim olsaydı alırdım.
Evet. Şimdi burada burası çıkmaz yol. Ha, çıkmaz yol değilmiş.
Labirent orası, labirent.
Vallahi ne biçim bir ev yapmışlar ya.
Nerelere geziyorsun Allah aşkına?
Buradasın değil mi? Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Ben.
Çünkü videoyu burada bitiriyorum. Çünkü çok uzun sürdü gerçekten. Benim videolarım genelde 2 dakika oluyor işte. Belki bu videoyu hızlandırırım. O zaman öyle yapabilirsiniz. Öykü görüşürüz de.
Görüşürüz.
Tamam, bitirdim.